Sözlerden, bu mülakattan yola çıkarak bir bakalım. Partimiz kazanacaktır diyor. Tepki oyları yeniden Refah Partisi'ne dönecek. Aday çıkarmazsak CHP kazanır. Biz aday çıkardık ve biz kazanacağız mı anlamına geliyor Sayın Erbakan'ın sözleri.
Elbette ki ben onun bütün söylemlerin arkasındayım. Çünkü Sayın Genel Başkanımız bütün anketlerin şeyini, sürecini biliyor kendileri.
Hı hı.
Hepimiz takip ediyoruz. Ve yapılan bütün anketlerde hangi partinin önde, hangi partinin geride olduğunu az çok görme imkanına sahip oluyoruz. Zaten o anketlerdeki rakamlara göre bir açıklamada bulunmuş ve bizim buralarda katılmakla dengeleri değiştireceğimizi ve biz kazanmak üzere bu seçime gireceğimizi ifade ediyorlar. Geçmişte Sayın Cumhurbaşkanımız bizden aday olduğu zaman İstanbul Belediye Başkanlığı seçimi için biliyorsunuz kimse kendisine kazanma şansı vermiyordu. O zaman ben Mardin sorumlusuydum. %37 bize şans veriliyordu. İstanbul'a %13-14 şans veriliyordu. Mardin'i kaybettik, İstanbul'u kazandık.
Hı hı.
Bu çok önemli bir anekdottur ve burada büyük oranda tepki oyları da bizlere gelecek. Bu ekonomik açmazlar ve yaşanan krizler, Türkiye'nin yanı başındaki sorunlar yumağı, Doğu Akdeniz'de, Ege Adalar Denizi'nde, Orta Doğu'da kaynayan kazanlar, elbette ki bunların üstesinden gelebilecek kadrolara sahip olan parti yeniden Refah'tır ve halkımız da inancı bu yöndedir, tercihlerini de bu yönde kullanacaklarını ifade edebiliriz.
Şu anki oy oranınız nedir? Anketler yaptırıyor musunuz?
Elbette ki şu anda bizim oy oranlarımız %5'in üzerindedir ve hızla yukarı doğru yükseliyor.
Araştırmalar. Hı hı. Peki yerel
Hızla. Bazı yerlerde çok çok fazla oy oranlarımız var. Tabii şehir şehir, çünkü mahalli seçimler olduğu için adaylara göre belli bir kavis yaşanıyor. Bazı yerlerde tabii diğer siyasi partileri de çok geride bırakıyoruz. Ve sürpriz birçok ilde de belediye almamız söz konusu.
e,
Birçok ilçede de söz konusu. Biz SKM'ler açıyoruz. SKM'ler miting havasında oluşuyor.
Bütün bunların
Siz AK Parti'nin o dönemini biliyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz o işte geliş sürecini.
evet,
Bugün Yeniden Refah Partisi ile kıyasladığınızda hani o günler öyle bir durum görüyor musunuz siz de?
evet,
Yani tam olarak böyle 94 ruhu da diyorsunuz ya, o süreçten değil de yani daha çok böyle 2000'in başı, yani 2000 yılına dönelim bir 2000'lere.
evet, evet.
O günkü atmosferi mi görüyorsunuz kendi tabanınızda da?
Yani bizde o günkü atmosfer çok farklı bir süreçtir. O ayrı bir program, bunun üzerinde konuşulacak çok şey var.
Hı.
Çünkü işin içinde farklı politik atraksiyonlar da oluşmuştu o zaman. Biz onun için orayı bir şey olarak almıyoruz. Biz 94 ruhuyla kıyasladığımız zaman şu anda 94 ruhundan da daha büyük bir teveccüh ve heyecan olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Söylediniz ama kaç belediye hedefliyordunuz? Bir daha alalım onu. Şu anda.
Tabii sayı belirtmek mümkün değildir ama çünkü birçok yerde çok sürpriz adaylarla seçimi kazanacağımızı ifade edebilirim. Burada isim zikretmek istemiyorum.
Hı hı.
Çok önemli bir siyasi partimizin yöneticisi geçen beni telefonla aradı ve benim bile aklımdan geçmeyen bir yeri söyledi. Dedi, ne yapıyorsunuz? Açık farkla orayı kazanıyorsunuz. Ben geçen oradaydım dedi. Ben de merakımdan hemen oraya yoğunlaştım, o ifade buyurdukları yere. Hakikaten de bir SKM açılışı olmuş. Kocaman büyük bir miting. Ve kendisi de bizim rakibimiz olmasına rağmen oraya açık farkla alacağımızı söyledi. Bunun gibi birçok yerde çok büyük sürprizler yapacağız. Mesela Eskişehir'de eski valimiz seçime giriyor ve orada yaptırdığımız daha aday gösterir göstermez anketler %14'ü gösteriyordu.
Hı hı.
Eskişehir şimdi daha da yukarı çıkmış vaziyettedir.
Hı hı.
Ki daha güçlü olduğumuz birçok il var Anadolu'da. İstanbul'da da keza öyle, Ankara'da da öyle.
Hı hı. Peki. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi tabii artık zaten Sayın Erbakan'ın da açıklamaları o yöndeydi. Artık yeniden Refah Partisi giriyor seçime.
Evet.
Son anda hani bir değişiklik olur mu diye bir daha sorduğumuzda biz dedi bu yola devam edeceğiz dedi Fatih Erbakan da. Sağ olunuz, kolaylıklar dileyelim.
Sonra son bir cümle ifade edebilir miyim?
Tabii ki buyurun, tabii.
Şimdi özellikle Biz Cumhur İttifakı'yla bu dönemde bir ittifak kurmadığımız için bir gün sonra bir baktık ki medyanın büyük çoğunluğu bizi vermemeye çalışıyor. Bazı gerçekleri örtbas etmeye çalışıyorlar. Bizim şeyimizi görmezden geliyorlar bu anket şirketler. Fakat yüz yüze görüştüğümüz zaman eğer ki çekmezseniz iktidarın kaybedeceğini bize ifade ediyorlar. Burada bir ikilem söz konusudur. Ama ben şunu ifade etmek isterim ki ünlü Pakistanlı şair Feyyaz'ın güzel bir dizesi var. Diyor ki, ışıkları söndürebilirsiniz fakat ay ışığını karartamazsınız. Şu anda ay ışığı ve güneş gibi parlıyor yeniden Refah Partisi ve 31 Mart'ta 1 Nisan'da yepyeni Türkiye bir günle günaydın diyecek inşallah.
Peki efendim, sağ olunuz. Çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Yoğunlukta zaman ayırdınız.
Estağfurullah.
Evet, biz ekonomi gündemimize devam ediyoruz.